Sizinle dertleri ne ya?
Yani sizin de
Şehrin hırsızı çok.
sizin de bu kadar paranız olsa ve sizin de bu kadar fazla düşman eee, şeyiniz olsa şirketiniz size de düzenlerler.
Bir kişi gelsin çıkalım
Hmm, anlıyorum, anlıyorum.
Şimdi şöyle bir şey var.
Evet arkadaşlar. Şu anda e, Özkaplan patron yardımcısıyla
Bütün şehir bize
Benim adamlarım sırf
konuşuyoruz. Ve cidden buradaki herkes
düşman da evet.
sırf şey yapmak için eee, hani legal bir yolla silah kullanmam için pistolle karşılık veriyorlardı.
e, teğmen. Bir tane adamımız çavuş. Yani diğerlerinin hepsi üst rütbeli. Ben de dahil. Ve yani üç adam için yirmi
Ben de dedim ki
Ee,
kişi bekliyoruz.
eee, böyle böyle
Teğmenim.
Ne oluyor?
bir silah temin ettim arkadaşlar.
Teğmenim. Memurum. Bir gelebilir misiniz benimle?
Eee, bunun ruhsatını alacağım. Bu silahlar şimdilik sizde dursun. Bir saldırı gelirse eee, ben izin verdiğim
Ee,
Fark
sürece o silahları
gelin benimle.
edemiyorum.
kullanabilirsiniz.
Bir mekanikten silah sesi gelmiş, ihbar
Sonra geldim karakola birkaç kere e, konuşmak istedim sizlerle, büyüklerle yani şeflerle ama maalesef görüşemedik.
Gidelim.
Şimdi madem yasak diyorsunuz,
Ay.
Benim üst Jax şefim var, onunla görüş.
tamamdır.
Ben böyle bir şey izin vermiyorum da benim üstüm var, onunla görüş.
Bu, bu silahları nereden buldunuz peki?
Efendim?
Bu elimde olan silahı nereden buldunuz peki?
Seri numarasına bakarsan burada üretildi zaten. Kaçak bir silah değil.
<laughs>
Kim üretti?
Efendim?
Yani kim üretti?
Vallahi bilmiyorum kimin ürettiği.
Hayda. Kim ürettiğini bilmiyorsun.
Bana sadece geldi bu silahlar.
Burada üretildiğini biliyorsun kardeş.
Nasıl geldi?
Burada üretildiğini bilip de kimin ürettiğini bilmiyorum.
A- aynen, aynen.
Yani kim
Teslimat şeklinde.
Aynen Barış abi.
teslimat etti?
Vallahi ben bir tane adamla konuştum.
Ee,
Böyle böyle.
O adam kim?
kendisi.
Bilmiyorum vallahi telefon numarası duruyorsa
Ay ay.
Bu teslimat kağıtlarında falan yazması gerekiyor benim
vereyim yani sıkıntı yok.
Evet, bir
bildiğim ama
Ay.
evraklarınız.
karşılıklı bir imzalı falan bir şeyler olması lazım ama.
<laughs> Hayda.
Vardır vardır illa dosyaların içinde vardır. Ama şu an hani size yardımcı olmak için bir bakayım telefonuma.
Hmm.
Gerek yok.
Tabii keşke.
Beyler başlarında durun dedim. Bakın arkadaşlar.
Eğer bu imzalı belgeler bize ulaşırsa bu sadece bu silahların teslimatı imzalı belgelere ulaşırsa belki ruhsat olabilir eğer
Hı hı.
Efendim
yasalsa bu silahlar. İmzalar dediğiniz gibi varsa teslimat ve teslim eden
Tamam. Fotoğraflarını atacağım.
Tabii ki gelip bizzat gelip bizzat gerçek belgeyi gösteririm yani.
kişinin üreti üreten kişinin isimleri vesaire yazılı ve imzalı olursa neden olmasın?
Tabii ki. Bakıyorum bir rehberime ama
Kayıt almasam dışarıda beklesem karakolun önünde daha fazla şey olur.
Silmişsindir abi ya. Sen telefonu değiştirdin ya.
Ama size bir rol çıkarmak için yine de.
yani benim gözüme şu anda çarpmadı. Bir de mesajlardan kontrol edeyim. Belki numarasını silmişimdir. Mesaj falan atmıştır.
Bir şey diyeyim mi? Amma da rütbeli kişimiz varmış bizim.
Peki kaç tane aldınız silah, silahlardan?
Efendim?
Kaç tane geldi elinize bu silahlardan?
Çok fazla değil.
Ee,
Tam olarak sayısını da hatırlamıyorum.
O ne lan? Ha, proymuş.
Ben bu işlerle fazla ilgilenmiyorum. Ben sadece parasını verdim.
Ve hala var demek ki bu silahlardan sizde.
Evet, gelip teslim ederim size zaten eğer illegal bir şeyse. Ben dediğim gibi illegal bir şekilde bir şey yapmamak için uğraşıyorum burada.
Tamam ben
Bana ama eğer
okey okey.
Hı hı.
suçlu gibi davranmaya devam eder, ederseniz ben de illegal olurum isterseniz yani.
Suçlu gibi davranmayız. Davranacak olsaydım kodesin içinde olurdu. Şu an sadece basit sorular soruyorum.
Yani yok hani ben oraya geldiğimde ben oraya geldiğimde ben oradayken hani çoğunuz beni tanıyorsunuz.
İş olmayan arkadaşlar devreye çıkabilirler. Teşekkür.
Hadi gel.
Kötü bir şey yapmayacağımı biliyorsunuz.
Metin Bey birkaç kez gelmişti bu mini S M G ruhsatı için ama e, buna karar verecek yetkide bir şeyimiz olmadığı için, şefimiz olmadığı için geri dönmüştüler.
Evet. Evet. Hani ben burada illegal bir şey yapmamaya çalıştığımı da belirtiyorum burada.
Ofiserim gel.
Ben zaten sana illegalsin veya suçlusun demedim.
Ofiserim.
Yani illegal veya su- suçlu olduğunu bilseydim dediğim gibi nezaretin içinde olurdu. Bu silahların
Yok, bu
Gel.
ruhsatını da dediğim gibi ben görevim bu.
sorgulama hani birazcık fazla oluyor da.
Görevim bu. Görevim bu.
S- e,
Peki.
Şimdi sen bu silah ruhsat istiyorsan benim onu kimin ürettiğini, kimden teslim aldığını her şeyi bilmem gerekiyor ki ruhsat verin.
Tabii ki belge, belgeleri getiririm zaten. Ama dediğim gibi hatırlamıyorum.
Tamam. Ben de belgeleri sordum işte zaten sana.
Ne olmuş ona?
Neyse. Ee,
Jax Şef'le görüşürseniz o size yardımcı
tamamdır. Sebebini de anlattım bu arada bu silahların neden kullanmak istediğimi size. Hani sonra yanlış bir anlaşılma olmasın.
olur. Yok, sıkıntı yok. Dediğim gibi Jax Şef'le görüşürsen şey olur.
Ee, bir de ben şu durumdan cidden çok rahatsız oldum. Bir, ee, bu ben başkasının malikanesindeyim. Orası benim malikanem değil. Başkasının malikanesinde bir ziyaretteyim yani. Siz buraya baskın atıyorsunuz.
Hı hı.
Çok güzel.
Kaçtı?
Orada çoğu polis beni tanıyor. Ama hani orada insanlar, hatta yani insanlar dediğim polislerimiz bana silah doğrulta doğrulta yürütüyor. Ne bileyim. Herkesin ortasında bana silah doğrultuyor. Bu hoş bir şey değil. Bu bir haberci görse
Herkese silah doğrultulu.
yani işte bu saçma bir şey, anladınız mı? Hani benden size bir zarar gelmez.
Yok. Hmm, Senin benden bir zarar geleceğinden dolayı zaten sana silah tutulmadı.
Ne için peki?
O an bir baskın olduğu için bütün herkese silah tutuldu. Polisler bütün herkese silah tutuldu.
Evet, çok mantıklı, çok mantıklı.
Mantıklı.
Ee, ama so- sıkıntı şu. Biz zaten arka taraftaydık. Ee, ön tarafa direkt koşarak geldik. Ne bir sıkıntım var, polislerimiz gelmiş. Biz biz konuşalım, biz halledelim diye. Ondan sonra sıkıntıyı sordum. Önce terslendim.
hı.
Bir gelebilir misiniz?
Kimseyle paylaşılmayacak falan diye sert bir tavırla terslendim.
Hı hı.
Ee, ondan sonra Geldiler.
Bu arkadaş
Üstünüz aranacak dediler. Ben hemen ellerimi kaldırdım. Tabii ki dedim. Hatta pardon, üstünüz aranacak dediler. Aynı şu şekilde silahı gösterdim. Ondan sonra geri soktum. Ve dediler ki bana, niye silahı çıkartıyorsun? E, yani üstün aranacak diyorsun. Ben de gösterdim silahı sadece. Doğrultmadım, bir şey yapmadım. Saklanacak bir şey yok bunda.
Şimdi yaptığın hareketle seni vurma etkileri var biliyorsun değil mi?
<laughs> Çok
Yani saçma ama ben
Seni vurma etkileri var.
güzel.
hem vursunlar o zaman.
Çok güzel paket dedi.
Lütfen vursunlar hadi.
Hayır. Ben sadece sana söylüyorum. Yani sence yaptığın hareket ne kadar mantıklı? Bir polisin yanında silahım var. Çıkarıp göstermek.
Yani bu çünkü illegal bir silah dedim değil, anladınız mı? Hani
İllegal bir silah veya illegal bir silah değil.
bunun için benim ruhsatım var mı?
Polis yanında silahı gösteremez.
Bu bu silah için benim ruhsatım var mı? Var. Bu adam sonuçta, bir dakika, bu adam sonuçta benim üstümü benim üstümü ararken o silah, bir dakika, bu adam benim üstümü ararken,
Bak diyorum ki bir orada bir biz orada baskındayız. İki e, üstünü arası da araması da sen o silahı çıkartamazsın.
peki şunu soruyorum.
Senin belinde görecek alacak.
Ha.
Almayacak hatta ruhsatlı değil mi?
Tamam.
Almayacak.
Tamam, sonuçta alacak olsa bile yani çok saçma geliyor bana. O silah ortaya çıkacak sonuçta. Ben bu silahı ortaya çıkardım diye niye sıkıntı oluyor ki?
Bak senin bir elinde silah benim tuttuğum gibi tutman vardır. Bir de silahın belinde durması vardır. İkisi arasındaki farkı biliyor musun?
Evet, polis vurma tehlikesi var. Peki ben polis vurur muyum sizce?
Ha.
Herkes beni tanıyor.
Ben tanıyamam seni.
Nasıl tanıyamazsınız? Kaç kere karakolunuza geldim, kaç kere yardımda bulundum.
Yok. Hayır, o anlamda değil. Ben senin ne yapacağını bilemem.
Heh, nasıl bilemezsiniz? Benden ne zarar gördünüz?
Ben kimseye güvenmiyorum. Ben kimseye güvenmiyorum.
Çok saçma.
Benim stilim bu.
Aşırı saçma.
Yok, saçmalıkla alakası yok.
Gayet çok saçma. Bu arada kelepçe mevzusuna da gelirsek.
Polislik saçmaysa buyurun savcı orada. Savcı şikayet edin.
Kelepçe mevzusuna da gelirsek.
Evet.
Ee, korumalarımda kelepçe de bulunmasını talep ediyorum. Çünkü bazen şehirde şerefsizler oluyor.
Jack Şef'le konuşuruz. Hı hı.
Tamamdır. Konuşuruz. Hani zaten uzun süredir konuşamadığımız için konuşabilseydik eğer bu sıkıntılar yaşanmazdı şu anda.
Metin'di değil mi?
Evet.
Metin Bey vallahi siz neymişsiniz böyle be?
on dört on sıfır üç sıfır iki.
Yani tek sizin holdingde böyle silahlar, e, böyle kelepçe tarzı şeyler. Ben anlamadım. Herkesin düşmanı var bu şehirde. Benim de vardı illaki de. Yani
Ben ne miyim?
bu silahlar tek sizden çıkıyor çünkü.
Tamam peki eee, hangi hangi şirketin sahibinin
on dört on sıfır üç sıfır iki.
Ne dedi ya?
eee, bankasında yaklaşık iki yüz elli milyon var?
Burası müsait.
Onu bilemem ben hesaplarını.
Tekrar eder misin?
Peki kaç eee, şeyin holdingin sahibinin kasasında yaklaşık iki üç trilyon var?
Neyi? Ben bunları bilmem. Ben sizinkini de bilmem.
İşte işte diğer e, siviller bunu öğrenip
Fakat e,
Şefim.
böyle şeyler yapabiliyorlar. Anlatabilmişim.
peki bunu gizli tutsanız bu kadar basit.
Yani
Jax'i şu an müsait değil herhalde.
<laughs> zaten burada size söylemediğimiz bir şeyler var, merak etmeyin.
Birazdan gelir.
Hani
Ne gibi? He anladım.
Dediğim gibi biz ona karar veremeyiz de.
Zaten Herkese bu zaten herkese açılmış şeyler. Benim şirketimin hisse, hisselerini de zaten
Ne?
devreye.
kontrol edebilirsiniz ne kadar ettiğini. Diğer şirketlerin hisselerini de edebilirsiniz.
Karakolda duran boş polisler devreye çıkarsa seviniriz.
Benim evime gelen bir misafir.
Teşekkürler.
Kasamı görmek istedi. Güvendim.
Benim vücudumda bir sıkıntı var da şefim, onu düzeltiyorum, çatıdayım.
Haberci
Haberci çıktı.
Evet.
O da iyiymiş.
Ondan sonra etrafa yaydı. iki üç trilyon yaklaşık para vardı evde falan.
Şehrin magandası da çok.
Ne konuştular ya?
Yani gelip sorsalardı da böyle böyle bir şey var. Ben gizli kalmasını istiyorum derdim zaten. Ama biliyorsunuz ki böyle şeyler oluyor. Ondan sonra dava açtım adama. Ama sonuçta bu bilgiyi ortadan silemiyorsunuz.
Peki.
Ee, karşıda benim herhangi bir korumam yok sanırım.
Kemal Şef yaydın bize.
Son gelen hırsızlık ihbarına intikal ediyoruz.
Siz o kadarsınız herhalde.
Karakolda boşta birim var mı arkadaşlar?
Bir de hani bu kadar paranız, düşmanınız varsa bence biraz daha korumanızı arttırmanız lazım. Yani bu ben tavsiye ediyorum.
Evet evet arttırıyorum zaten. Arttırıyorum zaten, merak etmeyin. Ee, bundan sonra hatta duymuşsunuzdur belki. Ee, Tina var. Tina Hanım.
Muhatap olmadım hiç. Yeni duydum.
Ee, bana bir suikast girişiminde bulundu. Yine aynı malikanedeyken.
Hmm. Bu şeyden mi? Baskın attığımız malikanede mi?
Evet evet aynı malikanede biz baş başaydık sanırım.
Tamam.
Kim vardı tam hatırlamıyorum.
Hı hı.
Ondan sonra bir anda ense köküme vurdu.
Memur bey.
Şimdi de ortalıklarda yok.
Memur bey.
yirmi dört kırk dört konuşuyor.
Anladım.
Şu an üst tarafta kıyafetimizi değiştiriyoruz da şefim, karakoldayız şu anda.
Bir dakika.
Memur bey.
Yani ben açıkçası şikayetçiyim.
Emir zıpla.
Hani böyle bir şey yapılamaz.
Evet.
Tamam, anlaşıldı.
Kapıyı açıyor musunuz?
Tamam.
Dediğim gibi ıı, şefle konuşmanız lazım bizim.
Evet.
Karakoldaki müsait
Gel.
Gelin beyefendi.
kişiler devreye çıkabilir mi?
Tamamdır.
Şu boynuzlu arkadaş kim bu arada?
Bu şehirde değil.
Nefesin yeni erkek.
İyi boynuzlanmış.
Benim arkadaşım abi.
Nereden nefes?
Hmm.
Böyle bir arkadaşı neden yaptın acaba?
<clears throat> Konuşuruz abi.
Arkadaşın olacaksa da benim karşıma böyle gelmesin.
Ee, abi şey yaparız. Ben sana açıklayacağım onu.
Ay, ay.
Şuradakiler kim?
Suçlular.
Biraz yakınlaş tanırsın.
Bir bakıp geliyorum.
Şahıs yakalandı, bakkal soymaya çalışıyor.
Bu arada eğer cidden suçlu bulunurlarsa lütfen bana haber verin.
Ne yapalım şefim?
Ben bu insanlarla bir daha görüşmeyeyim.
Kafasına sıkacak.
Karakola getirin, gerekli işlemlerini yapın. Bunu sormanız ne kadar mantıklı.
Kaptanım.
Şef.
Şef mi? Ne zaman şef oldunuz?
Hı hı.
En son kaptandınız.
Yok, Commander'dım. Terfi aldım, şefe çıktım.
Ha, Commander mıydınız?
Aa, hayırlı olsun.
Sağ olun, teşekkürler.
Hayırlı olsun.
Sağ olun.
Aynen bayağı bir şefimiz oldu bu arada. Dört tane.
Bunlar ne şirketi? Peki Metin Bey?
Patates patates.
Efendim?
Bu da bunlar da mı şey?
Valla
İnşaatçı.
onlar da inşaat sanırım ama tam emin değilim. Hani birkaç küçük inşaata atıldılar. Hani benden birkaç parça sipariş ettiler.
Hı hı.
Ondan dolayı tanıyorum hani. Küçük birkaç işimiz oldu. Ama ben de hani çok yakın bir şekilde tanımıyorum bu arkadaşları.
Anladım.
Garajdayım.
Zaten şehirde herkes fark ettiğiniz sürece inşaatla uğraşıyor. Anlamadım.
Evet evet. Yani tüm böyle hani nasıl desem zengin kişiler habire inşaatçı, ben anlamadım.
Gelsene şurada bir konuşalım.
Geleyim.
Lan Uğur.
Hı.
Uğur.
Heh.
Uğur. Lan gözüne tükürdü. Oğlum, lan Emir senin niye dünya yıkık gene? Emir.
Efendim abi.
Dünya niye yıkık senin?
Herkes bana vuruyor.
Ee, yetmiş bin dolar artı yetmiş ay. Arzu edersen bu yetmiş bin doları kamuya tamamen
Ya şey yaptı ya, başka bir meslek bak, tüm aileleri yapıyoruz.
Vuruyor.
İnşaatçıyız, inşaatçıyız. Lan bir de herkes şeydeki şu eski galeri var ya.
Aynen kamu.
Herkes oranın şeyi.
Emir Metin abi nerede?
İnşaatçısı.
Ama ödersen yetmiş.
Kapat şunu.
Şarkı açmayalım lütfen.
Geri zekalı.
Arkadaşlar Duvarda durursanız sevinirim.
Lan sen niye vuruyorsun çocuğa?
Abi bak gördün mü?
Ne vuruyorsun oğlum çocuğa?
Yani mantıklı diyor bence şefimiz.
Beyler, Karakoldasınız beyler. Ne yapıyorsunuz siz?
Yani.
Geçin duvara. Ne yani?
Tamam, sakin ol. Sakin ol.
Geçin duvara. Ne yapıyorsunuz siz? Karakoldasınız.
Tam bir şey yapmıyoruz ya. Ne bu, her şeye bir taser çekiyorsunuz, her şeye bir silah çekiyorsunuz.
Birbirinize kavga ediyorsunuz. Birbirinizi yumrukluyorsunuz.
Kavga etmiyoruz, biz abi kardeşiz.
Lan abi kardeşsiniz de karakoldasınız. Haddinizi bilin.
Tamam da- <laughs>
O
O benim abim. Şikayetçi değilim.
<laughs>
Şikayetçi olup olmaman umurumda değil. Şu anda bir kamu kuruluşundasın.
Tamam. Dostum, kamu
Sakin duracaksınız.
Yapılan bana bir şey.
kuruluşundayız ve sen bizi sakinleştirmek için silah mı çekiyorsun ya da taser mi Tamam, taser da bir silah olarak geçiyor.
Silah çekmedim. Taser çektim adam akıllı durmanız için. Ben sizin kardeş olup olmadığınızı nereden bilebilirim? Bak yüzüme, nüfus müdürüne benziyor muyum ben?
Nüfus müdürü olup olmaman da umurumda değil bu arada.
Evet.
Rahat durun o zaman.
Tam rahat dururuz zaten.
Sen teaser'ın ne kadar acı verdiğini biliyor musun?
Sen niye bu kadar gerginsin ya? E, yemediği için bilemez.
Biliyorum, çok yedim.
Şarj ne oluyor?
Afiyet olsun.
Yok bir şey ya devrem. Hasta arkadaş.
Sıkıntı yok değil mi?
Gelmiş Yani haddini bilmiyorlar arkadaşlar.
Buradayım, gel.
Heh, e, söylemeyecek
Cezayı ben alıyorum üstüme.
Güzel.
Anladım o zaman. O zaman dur bekle, bir sabıkasını işleyeceğiz. Ee,
Cezayı ben alıyorum.
Abi, e, Tam bir sus.
Arkadaşını tanıştırmayacak mısın?
Çerkezlerin
uygulamamız var ya bizim. Evet. Oraya sadece genel sohbet kısmında L S P D yazar.
Arkadaşlar duvara geçin ve bekleyin orada.
Teşekkür ederim. Ben de bu sırada fotoğrafı.
Biz neden durduğumuzu anlayamadık.
Neden mi durdun?
Evet.
Üstünden Uzi çıkmış olabilir mi?
Benden çıkmadı.
Bagajından.
Benden kesinlikle
Ben...
şey çıkmadı kral.
Beni arayan memuru getirin isterseniz.
Benden de çıkmadı bu arada.
Şef gelecek, bekleyeceksiniz.
Tamam.
Tabii ki, tabii ki.
Memurum siz silahı nereden alıyorsunuz?
Bizim suçumuz herhalde tamamen olay anında orada bulunmaktı.
Şu an sen ruhsat alamazsın.
Siz...
Aa.
Artık bundan sonra ruhsat alma ihtimali yok. Tabii.
Neyse şimdi konuşmayacağım.
Ee, böyle.
Memur bey, biraz sesiniz çok geldi de ondan.
Şimdi şöyle söyleyeyim, sen beni e, kendini benim yerime koy. Senin sabıkan var, her türlü altı yemişsin, adam öldürmüşsün. Üstünde izinsiz şekilde, ruhsatsız şekilde silah bulunmuş. Sen kendine ruhsat verir miydin?
Evet.
Yani ne bileyim, ben adam öldürmedim bununla. Sadece kendimi koruma amaçlı.
Tamam, ben örnek veriyorum. Kendini koruma amaçlı alıyorsan ilk önce ruhsat alacaksın, sonra silah gidip nereden alıyorsan alabilirsin. Hah, buyur.
Yok, iyi, teğmenim.
Kamuya.
Dinlemeye geldim.
Gönderin beni siz otobüsten.
Yazdın mı bir dakika?
Gelse yeterli.
Ya aranıyorum diyorum, manyağım diyorum. Elim ayağım titriyor diyorum.
Tamam, kamuya gönderiyorum seni.
Tamam, ben biniyorum otobüse.
Sıkı tutun.
Bundan sonra...
Hadi güle güle.
Konuşturabilirsin kendini şu an burada bana. Agresif olmaya devam edeceksen seni abinden koparmak durumunda kalacağım.
İkiniz de çok Bakın ben tarafsız konuşuyorum şu anda, ikiniz de çok agresif, agresifsiniz.
Tamam, nereye geçeyim ben? Geçeyim orada sakinleşeyim o zaman.
Şuraya geçebilirsin.
Tamam gel.
Ofiserim sizden ricam şunların yanından ayrılmayın ya.
Sakin ol.
İkisi de agresif agresif.
Efendim?
Şu şeylerin yanından ayrılmayın Nefesle Şahiz Bey'in. İkisi de çok agresif.
Affedersiniz, gülüyorum ama kusura bakma.
Sonra Nefes vuracak. Sonra diyeceksiniz ki polis memuruna vurdu ama burada
Ben
Buyurun,
e, iki tarafta çok agresif.
Temin yani
Gerçi zaten sanırım şey oldu.
Suçlu da beğenmiyorsam neyi deneyeceğim?
Geç geç.
Tamam.
Bu ne yapıyor ya?
Gel, gel buraya, gel.
Boş yer var mı ya? Gel sen karşıya geç.
Boş yere.
Karakolda alkol içiyor. Evet, çok mantıklı.
onun, Onun cezası iki kat daha artırılır, merak etmeyin siz.
Kapı kilitli.
Ben şurayı beğendim.
Ya ben şu adamı bir saniye.
Kamu kuruluşuna bak. Alkol içiyorlar.
Ben şu adamı bir vurmak istiyorum.
Arkadan çekil kapının arkasından.
Abim önce.
Ben bu odayı beğendim. Buraya
Elimi açar mısınız memur bey?
Hayır, koymadılar,
Açacağım.
Evet, Nefes Bey, arkadaş kilitli kaldı sizin odada ama.
Hayda. Arkadaşın suçu nedir acaba?
Yani şehirde ilk günümüz markete gittim, şampanya aldım. Market soygunu dediler.
Şampanya satılmıyor markette. Onlar süs.
Ya nasıl satılmıyor? Orada bir sürü raf var.
Biliyorum.
Sadece kola mı satılıyor?
O oradakiler bozuk. Evet.
Nasıl bozuk memur?
Ee,
Bozuk diye bir şey yok. Dolap varsa demek kaçılıyor aldım. Bozuk diye bir şey mi var?
ya bak. Evet var.
Dolapta. Nasıl bozuk diye bir şey var?
Su değil, bira bira.
Arkadaşın üstünde ne
Ben oradan bir şey çaldıysam,
Bira var
bulundu?
bak ben oradan ben oradan bir şey çaldıysam gel bana göster.
bira.
Metin abi.
De ki al bak sen para çalmışsın de.
Bira mı var geç.
Git oradaki tüm delillere bak,
Gördün mü?
Bira mı var?
git parmak izlerine baktır. Ben hiçbir yeri soymadım.
Yemin et.
Şahit beni nezaret.
Neden
Markete daha ilk gün.
Nereye geçeyim?
ihbar geldi o zaman o marketten?
Şey iyi.
Onu bilmiyorum. En son kasklı birileri vardı. Geldiler gittiler. Onu bilmiyorum da.
Teminim.
Onlar kim onu bilmiyorum.
Bira vermeden girmem.
Teminim. Bu olay nedir acaba bana?
Ben e, senin bir sorgunu alayım.
Mevcutlar.
Bana bir kısaca geçer misiniz?
Ee,
Özetler misiniz acaba?
Kitle lan kitle kitle.
ya bir bakkaldan e,
Olayı. Evet.
Kitleye nasıl gireyim?
güvenlik kameralarından hırsızlık ihbarı geldi. Bize
Hala kilitleyen ihbar.
Evet.
iki, bir kişiyle daha gittik oraya. Bu
Evet.
Neyse beyler.
arkadaşı gördük.
Ee,
Kasanın o taraftaydı.
Hah biram var.
sorun çıkarmayın, bırakın sorgunuzu
Hmm.
Tam kasanın yanındaydı.
alsın, ondan sonra
Evet.
Biram verdi mi?
salarlar zaten.
Üstünde üç adet şampanya bulundu.
Yani ben size güveniyorum.
Maşallah.
Başka da bir şey bulunmadı.
Kendime
Aynen.
Ha.
Bu şeyleri siz yapmamışsınızdır.
Kamera kayıtlarına baktınız mı?
Ben ona diyorum işte gösterin bana da.
Bakmadık direkt geldik.
Ben çalmadım.
Hmm.
Tamam.
Ama raflarda olan şampanyayı
Sadece şampanya aldım.
Polis falan dediler mi?
aldığını e, farz ediyor.
Kucağıma niye aldın?
E aldım daha borcumu vermeden siz geldiniz beni aldınız.
Şampanya. Hmm. Kasanın yanından ne geziyordunuz acaba?
Parayı koyacağım markette sahibi yok.
İşte ben de onu merak ediyorum.
Ben kucağıma
E,
Bu ay- arka kasadan
alacağım.
masaya koy o zaman.
mıydı yoksa?
Arka kasa, ana kasa.
Ha.
Ana kasaya nasıl koyacaksın?
O.
Şifreyi mi
Ha.
Şunu alkollü
biliyorsun sen?
Ben ana kasaya gitmedim ki.
araba satacak kaç
Ana kasa ora.
Arkadan aldım şampanyaları. Öndeki dolap soğuktu. Ben de soğuk almadım.
Onu yapma.
Gittim normal böyle
Benim
Öyle bir şey olursa
ılık
bildiğim ana
söyleyin.
çubuklu olanlardan
kasanın orada
Tamamen ya kasanın
aldım.
Bana sabah
yanındaydı. Tam kasanın yanındaydı.
benim bildiğim ana kasanın orada şey yok. Nasıl diyeyim, dolap.
E tamam da ben de diyorum ki gidin bakın
Aynen. Kutular yok orada, ben baktım.
ben sabah çıkarken
nasıl kutuya. Gel beraber gidelim bakayım kutu var mı yok mu bakalım. Ama eğer kutu varsa ben seni müdürüne şikayet edeceğim orada eğer kutu varsa. İşini bilmemezlikten.
Peki sizi burada
Ama eğer kutu yoksa sen de beni serbest.
Temirim ne yapalım siz söyleyin.
bekleyelim.
Allah Allah, üstümde bir
Siz gerekli işlemleri yapın.
Şahis Bey,
şey yok, para yok.
Ne gerekiyorsa.
bir karakolun içinde sigara içilmez ne kadar doğru?
Market soygunluyorlar ya Allah'ım.
Çalındığını onaylıyor musun?
Hı.
Ya yok ben sen nasıl bir polis olduğunu bilmiyorum.
Kim?
Cezam neyse kes.
Yani burada bir tweet var.
Beyefendi. Ee, arkanız duvara yaksa,
Ama ben de seni her türlü müdüre şikayet edeceğim.
Burada evet, çok eminim ki e, kaç kişi gizli on
yaslanır mısınız? Arkadaşlar burada bölümü sonlandırıyorum.
Şehre ilk gelene böyle
kaç
Çok uzun sürecek.
yapıyorsan Allah bilir sonrakilere neler yapıyor.
Önce.